Anne baba, senin yemeğinin bir zamanı, çocuğun da bir vakti var mı ki yani? Ben şimdi yiyeyim, çocuğun daha yemek vaktine daha var, daha gençtir o. Var mı böyle bir şey? Gencin de yemeğe ihtiyacı var, orta yaşlında, yaşlında. Namaz da aynıdır. Buluğ çağına giren bir insan ile son çağına gelen insana namaz aynı şekilde farzdır ama anlatamıyoruz. Anlatamıyoruz. Anlayanlara ne mutlu. Evet. Ama diyorsunuz ki namaza kıldıramıyorum. Cemaat-i Müslüman, şimdi bu işin ucuzculuğudur. Yani ufak bir savunmayla kurtarmaya çalışıyorsunuz. Hayır. Sana peygamberin diyor ki namaz buluğ çağında farz olur. 12 yaşında diyelim. Ama 7 yaşında namazı emredin. Allah emretmiyor. Sen emret. Allah'ın emrini hazırla. 7 yaşından 12'ye kadar kaç sene var? 5 sene. 5 sene her gün 5 vakit namaz kıldırın diyor Resulullah Efendimiz. Bak ondan sonra kılar mı kılmaz mı? Kılmasa bile sana vebal yoktur. Ama sen 3 defa namaz kıl diyeceksin, 5 defa diyeceksin veya demeyeceksin. Sonra hocam şu suyu oku, uşak kız namaz kılsın. Tuz oku, yemeğine katayım namaz kılsın. Bunlar çocukça oynamaktır. Şeytana oyuncak olmayın. Bir insan böyle namaz ehli olmaz. Resulullah'ın emrettiği şekilde yapacaksınız. 7 yaşında çocuğu okula gönderdiğin gibi namaza da başlatacaksın. Ben okula gönderin diye o manada konuşmuyorum. Yani nasıl ki 7 yaşında çocuk okula gidecek. Okul evin içerisinde değil. Soğuktur, rüzgardır, yağmurdur gidiyor. Namazı evin içerisinde kılabiliyor. Okula gönderiyorsun, namaza kaldırmıyorsun. Uyusun diyorsun. Böyle annelik babalık olmaz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.